Değerli Balık Burcu, yılın son ayına, Aralık ayı burç yorumlarına hoş geldin. Şimdi bu ay e, gerçekten e, Venüs'ün senin önemli bir e, alanına geçmesiyle başlıyor. Venüs bir Aralık'ta e, senin kariyer alanına geçmiş bulunuyor. Şimdi Venüs yirmi dört Aralık'a kadar senin kariyer alanında. Şimdi Venüs onuncu evde çok iyidir, çok şanslıdır, çok keyiflidir. Neden? Çünkü Venüs e, kariyer alanında bize der ki yaptığın işlerle takdir topla. Yaptığın işlerle ön plana çık. Yöneticiler seni takdir etsin. E, aynı zamanda e, işindeki başarıların duyulsun, görülsün. Çünkü on ikinci, onuncu evin amacı görülmektir. Ya başarılarımızla görülmektir. Yaptığımız şeylerle görülmektir. E, ve işte Venüs seni bu anlamda destekliyor. Hem otorite figürleri seni destekliyor, hem yaptığın, geçmişte yaptığın işler belki şu an zirveye çıkıyor, görünür oluyor. İnsanlar seni takdir ediyorlar. Yani bu anlamda ya da sen işte bir işler yapmak istiyorsan, daha değerli olmak için bir girişimlerin var, daha değerli olmak için bazı işleri daha iyi yapmaya çalışıyorsun, daha özenli yapmaya çalışıyorsun, daha ciddiye alıyorsun. Çünkü Venüs girdiği alanda o işte bize bir sanatsal bir bakış açısı verir. Yani sanatsal bakış açısının amacı nedir? Özenerek, fark ederek, itinayla bir şeyler yapmaktır. Her parçasına, her detayına dikkat etmektir. Ve anlamlı bir bütün oluşturmaktır. E işte Venüs kariyerinde alanındayken, işte Venüs kariyer alanındayken de sen bir sanatçı hassasiyetiyle e, kariyerinde yaptıklarınla değer kazanmaya çalışacaksın. beş Aralık'a geldiğimizde İkizler Burcu'nda, yani senin ev aile alanında bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay eğer ki haritanda on üç derecede e, bir gezegenin ya da o nadir noktası dediğimiz e, o kariyer ev aksında bir e, o kariyer ev aksı on üç derecede ise o zaman işte bu dolunay daha böyle etkili olabilir. Daha böyle fiziksel olarak etkileri ortaya çıkabilir. Ne olabilir bu e, dolunayda? Evle alakalı bir konu gündeme gelebilir. Ailenle alakalı bir konu gündeme gelebilir. Ve sen bu konuyla uğraşmak zorunda kalabilirsin. Bu e, sorunu aşmak zorunda kalabilirsin ya da bu gelişmeyle alakalı olarak yeni bir yol haritası, e, yapılacaklar listesi oluşturmak zorundasın. Aynı zamanda e, yaşadığın yerde bir şey olabilir. Yani bir e, şey karşına gelebilir. Yani mesela ne olabilir? Örnek, e, evinden sıkılmışsındır. Evden ayrılmak için başvuruda bulunabilirsin. İşte ev sahibine söyleyebilirsin. E, diğer taraftan çünkü bu e, dolunay yöneticisi dokuzuncu evde, belki de yurt dışına daha böyle uzak yere taşınmakla alakalı bazı kararların olabilir. E, evde, ailede bir konu gündeme gelebilir ve o konu e, seni meşgul edebilir. Mesela annenin bir sorunu olabilir. Sen o sorunu çözmeyi çözebilirsin ya da annen senden bazı isteklerde bulunabilir. Sen o isteklerin peşinde gidebilirsin. E, Diğer taraftan evde yaptığın şey, mesela evde yaptığın şeyle alakalı olarak bir şey yayınlayabilirsin. Bu anlamda bir şey olabilir. Bunu internet vasıtasıyla yapabilirsin. Bunu işte basılı yayın şeklinde de yapabilirsin. on bir Aralık'ta Neptün ileri harekete geçiyor senin burcunda. E, şimdi bu senin için çok önemli çünkü sen artık o bazı yönleriyle gerçekten bizi mutlu eden ama bazı yönlerle bizi batağa saplayan, çeşitli bağımlılıklara böyle sokan, aynı zamanda bizi yoran, çıkmaz sokaklara böyle hani bizi hiç gözümüz kapalı sokan bir gezegenden artık kurtuluyorsun. Aynı zamanda seni kreatif yapan, kreatif başarılara da imza atan bir gezegen olmuş olabilir. Çünkü geçtiğimiz on yıla bakarsan etkilerini daha net anlayabilirsin. Ne oldu mesela hayatında? İşte mesela Neptün aynı zamanda göçmenlikle alakalı. Göçmen mi oldun mesela son on yılda? Ya da son on yılda bir kreatif başarı mı geldi? Kreatif bir alana mı girdin? Son on yılda doktor mu oldun? Hemşire mi oldun? Çünkü Neptün aynı zamanda şifa ile alakalıdır. Spiritüel bir konuya mı kendini kaptırdın? Bir bağımlılıkla alakalı mı mücadele verdin? Yani ne oldu bu konularda bir şey olmuş olabilir. Ve şimdi Neptün son kez burada ileri hareketine geçiyor. Bu da senin için iyi haber. Çünkü artık daha net görebilirsin her şeyi. İlişkilerini, kariyerini, yapmak istediklerini daha net görebilirsin. Daha böyle fark ederek, daha böyle anlayarak ilerleyebilirsin. Artık öyle e, heveslerle değil de daha böyle gerçeklerle hareket edebilirsin. Bu çok önemli senin açından. Ve işte bu önümüzdeki iki ayda bu son kez Neptün burada ilerlerken sana diyor ki bir bak. Geçmişte hangi noktadaydın, şimdi hangi noktadasın, hangi noktaya gitmek istiyorsun ve neler yapabilirsin bu konuda. Bunlara detaylı bir şekilde bak diyor. on iki Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor. Senin kariyer alanına. Venüs de oradaydı. Demek ki bu alanda iletişim trafiği de artıyor. Yazıyorsun, çiziyorsun, projeler oluşturuyorsun, işte üstlerle konuşuyorsun ee, ve belki de o işinde böyle öne çıkmakla alakalı, işini takdim etmekle alakalı bazı konularla uğraşıyorsun. Ve bunlar gerçekten e, faydalı, gerçekten güzel. on beş Aralık'a geldiğimizde Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Yani senin sosyallik alanına geçiyor. Şimdi bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü on beş Aralık ile on beş Ocak arasında gezegenlerin çoğu o alanda. Yani Oğlak alanında, yani senin sosyallik alanında yan yana geliyor. Bu neden önemli? Bu şu yüzden önemli. Ee, sosyal alanda e, çok önemli konular gündeme gelebilir. Arkadaşlarla alakalı konular gündemini tamamen meşgul edebilir. Arkadaşlarla ortak bir şey yapabilirsin. Bir sosyal grupta ön plana çıkabilirsin. Bir sosyal grupta ortak organizasyonlar, ortak etkinlikler düzenleyebilirsin. Aynı zamanda gelecek hedeflerini, gelecek hedeflerini değiştirebilirsin. Yeni gelecek hedefleri hayatına girebilir. Sosyal ortamlarda yeni arkadaşlar, yeni insanlar hayatına girebilir. Bu anlamda gerçekten e, çok şey olabilirsin. Çok yeni bir yola girebilirsin. Diğer taraftan gelecek hedeflerini yeniden oluşturabilirsin. on birinci ev çok kazanmaktır. Yani çok kazanmakla alakalı belki bazı girişimlerin olabilir. Tabii burada yirmi Aralık'ta bir e, Oğlak yeni ayı var. Bu yeni ayda işte bu Hayatına girecek yenilikleri tetikleyebilir. Ee, ama bu yeni ayın zorlu bir yanı var. Hem Neptün hem Satürn'e bir karesi var. İşte bu da sana diyor ki değerli Balık burcu, evet bir şeyler yapmak istiyorsun bu alanda, sosyallik alanında, işte arkadaşlar alanında, gelecek hedefleri alanında e, bir şey yapmak istiyorsun ama bazı engeller var. O engelleri aşmak zorundasın. O engelleri aştığın zaman bu istediklerini gerçekleştirebileceksin ama acele etmemen gerekiyor. Anlayarak, fark ederek, üstüne giderek yapmalısın bunu. Çünkü Oğlak devamlı bizden çaba gerek, çaba ister, fedakarlık ister, e, odaklanma ister. Bu anlamda işte yenilik olabilir. Bir sosyal çevreye girmek, sosyal çevrede yeniliklerle karşılaşmak, ait olduğumuz grupta bazı yenilikler e, karşımıza gelmesi, e, sosyal alanda belki aşklar gündeme gelebilir. E, belki sosyal alanda önemli figür bizi destekleyebilir. Bu anlamda gerçekten güzel, gerçekten verimli, önemli bir dönem. Ama Mars da orada. Mars'ın işte on beş Aralık'ta oraya geçmesi belki bazı güç çekişmelerini de gündeme getirebilir. Eğer ki haritan zorlu olarak etkileniyorsa güç çekişmeleri olabilir, tartışmalar olabilir ama bunlardan kaçınmamalısın. Bunlar daha iyi idare etmelisin, daha mantıklı olmalısın. Daha böyle e, güzelliklere, o e, faydalı şeylere odaklanmalısın. Evet değerli Balık Burcu, yirmi dört Aralık'ta dediğim gibi Venüs o alana geçiyor. Yani o alan gerçekten artık aktive oluyor. E, ve bu alanda e, daha sonra Merkür de bu alana geçecek. Yani bu alanda bütün gezegenler birikecek. Yani sosyal konular çok önemli oluyor senin için. E, sosyal alanda bir şeyler yapmak, arkadaşlarla ortak bir şey yapmak, bir arkadaşınla alakalı belki bir şeyler yapmak, e, ait olduğun grupta bir şeyler yapmak, topluma yönelik bir şey yapmak, toplumun dikkatini çekecek bir şeyler yapmak senin için çok önemli olacak. Evet değerli Balık Burcu, bu aylık bu kadar. Eğer benden danışmanlık almak istersen bu e-posta üzerinden kolayca iletişime geçebilirsin. Gelecek sefer görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.